Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Spore'un ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Size kötü bir haberim var. Geçen bölüm oynadığımız save dosyamız yok olmuş, patates olmuş arkadaşlar. O yüzden baştan <laughs> mikroorganizma olarak başlayacağız. Bu arada geçen videoda bakteri demişim kendime. Biz mikroorganizmayız arkadaşlar. Bakteri değiliz. Bunu düzelteyim şimdi. Kusura bakmayın geçen videoda dediğim için. Kimsenin umurunda olduğunu sanmıyorum ama neyse. Düzelttiler beni. Ben şimdi hemen şey yapıyorum. Başlıyorum buradan, bak <laughs> şeyden, mikroorganizmadan. Şey yapmayayım, burayı çok göstermeyeyim diyorum. Buraları geçerim ben. Ben buraları hemen ışık hızında atlarım. Arkada güzel bir müzik çakarım. Bir iki dakikaya bitecek burası. Şimdi gezegenimizin ismi Alper'in güçlü aboneleriydi. O zaman gezegenimizin ismi YouTube olsun. YouTube. Evet, gezegenin ismi YouTube arkadaşlar. Hani biz YouTuber'ız ya, hani biz herkesi yiyoruz. Aa, çaktın köfteyi. <laughs> Neyse. Evet, burayı geçmek istiyorum. Burayı geçmeyeyim ne oluyor ki? O zaman time lapse başlasın arkadaşlar. 3, 2, 1, let's go. Oh be. Tamam. Beynimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi size kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı hızlandırdım orayı. 15 dakikadan fazladır oynuyorum şu an. Bu arkadaşla. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer bitkiyle başladım. Omnivore'a kaydım sonra. Et yedim yani. Sonra hem bitki hem et yemeye başladım. Pardon, bitki yedim. Sonra hem et hem bitki yemeye başladım. Şu anda et oburum sadece. Evet, bana bayağı bir şey verdi şu an. Şimdi öncelikle bizim eleman bu.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Bunu dünyanın en iyi YouTuber'ı yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Bu çok güçlü olacak, merak etmeyin siz. Şu an zayıf görünüyor olabilir.
Kes lan sesini seni gidi Kamil.
Ama ileride daha güçlü olacak kendisi. Omurgası niye bu kadar yamuk oldu bunun ya? Dur. Bak yine yamuk indi. Heh, tamam. Tamam şu an. Lan dur. Sadece ağızdan oluşuyor. Tamam. Ağzını biraz küçült. Tamam, şu an biraz daha iyi. Henüz ellerim yok. Yakında el de gelecek, merak etmeyin. Evet, ben gerçek hayatta böyle yürüyorum. Kuyruğumu çıkartayım. Ha, bunlar güzel. Dizlik. Dizlik değil ama. Durun. Şimdi bakın bu koşma 1 veriyor. Bu da zıplama 1 veriyor. Bunu böyle kanat gibi kendime takabilirim. Kanatımsı. İleride kanat da var. Bu sahte kanat. Bunları böyle bak büyüttüğün zaman kanata benziyorlar. Evet, rengimiz de sarıyı beğenmedim. Bilemedim. Dur. Bunlar olamıyorum ki. Olabiliyor muyum? Ben muz olacağım. Şey, armut. Evet, armut rengindeyim arkadaşlar. Bundan sonra armutuz. Armut Alperen. Sudan çıktık. Yaratık evresi. Tebrik ediyorum kendimi. <laughs> 20 dakikada şey yaptım. Çıkabildim oradan. Aşağıda karşılaşacağımız şeyleri gösteriyor şu an. Gördüğünüz gibi öncekinden çok daha farklı. Az önce herkes birbirinin aynısıydı. Şimdi sudan çıktık gördüğünüz gibi. Artık daha güçlüyüz. Grafikler neden bu kadar kötü? Çünkü oyun çok eski bir oyun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse, cümle yarıda kesildi ama. Sudan çıktık. Sürümüzle beraber. Maymunlar birlikte güçlü. Evet. Az önce mikrofona vurmuş olabilirim yanlışlıkla. Tamam. Oo, koşuyorum. Bakın. Dıt dıt dıt. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ha. Takıl diyor etrafta birazcık. Dur şunlara bir... Siz nesiniz? Örümcek misiniz siz? Örümceğimsi. Kim lan bu diyor. Komşular diyor. Şimdi benim şey var mı? Dost olmam. Ha var. Hem şarkı söyleyebiliyorum hem etkileyebiliyorum. Bunlar işe yaramazsa daha güçlü bir saldırı şeyim var. Gördüğünüz gibi. Tükürebiliyorum. Bir de ısırabiliyorum. Bu ne ki? Evet, ayak. Güzel. Kendimizi böyle geliştireceğiz. Abi bu ne? Siz buraya şey yapmışsınız. Fosil şeyi var burada. Yığını var. Hep ağız çıkıyor da. Bakın ya şurada gösteriyor bize çıkan şeyi. Aga. Bak şimdi dur. Dur bak dur. Dur bak. Bana niye saldırdınız ki şimdi? Lan geliyorlar. Çabuk çabuk. Koş koş koş. Sizi yok edeceğim. Hala gelmiyorsunuz değil mi? Yok, güzel. Daha abartmayın ya. Meyve. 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 Abi meyveyi beğenmedik. Siz bayağı sinirlisiniz, tamam. Kızdırmaya gerek yok sizi. Ama bak, ama bak. Ayıp. Ama neden şimdi? Bu ne oğlum, sen nesin ya? Ayıp değil mi bana yaptığın? Benim kime ne zararım vardı? Sinsice sizi nasıl öldürebilirim onu düşünecektim ben. Neyse, bebe olarak geri döndük. Koloniden bir kişi eksildi. Ben artık bebeğim. Tamam. Büyüyeceğim şimdi, bir dakika. Yeteneklerimi keşfediyorum. Tükürürüm. Dizlerimden tükürüyorum bu arada. Hem de zehirli. Koş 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 koş. Siz dost musunuz? Sen şarkı söylüyorsun. Ben de söylerim.
Ben Can, bu benim sevimli annem.
Heh, kanka olduk şimdi bunlarla. Yep.
Dur, başka biriyle daha konuşmam lazım. Hepinizle kanka olacağım şimdi, durun. Tamam, bunlar gelişmemiş varlıklar arkadaşlar. Bu da alfaları, bunların lideri. Gördüğünüz gibi o da gelişmemiş. Tamam, güzel. Bana ayak verdi. El verdi pardon. Kankayız değil mi? Tamam. Bunlar artık benim dostum arkadaşlar. Çok kanka olduk biz onlarla. Şu an iyi. Güzel. Bak, senle dost olmak istiyorum. Sana saldırmayacağım. Bunu saldırarak çözmeyeceğim. Şarkı ben de söylerim. Ne var oğlum şarkı söylemekte? Evet evet, saldırı yok. Sakin olun. Aynen aynen aynen. Her şeyi müzikle çözebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dünyanın en barış canlısı varlığı falanız. Şunlarla da kanka olduk. Tamam. Fuluklar. Bana önce biraz yamuk yaptınız ama sizi affediyorum. İstemeyerek yaptığınızı varsayacağım. Bir daha olmasın. Lan bunlarla konuşamazsın diyor. Sana buradan balgam atsam. Dur bak, sana balgam atayım. Evet, balgam attım. Arkadaşlarım nerede? Öldüm. Yine. Tamam, artık gelişmem lazım gibi geliyor bana. Şu eski şeylerden ayrılalım. Dur. Lan tamam, yap, söylerim, şarkı söylerim. Heh, direkt duydu, güzel. 45 DNA var. Buna güzel şeyler yapabilir miyim acaba karaktere? Aynen. Bir şeyler de satarız. O ayaklarımı satarım. Ayaklara ihtiyaç yok. Soru işareti mi? Ha. Soru işareti deyince ben de dedim ne oluyor? Evet, yumurta. Oley, dans saf. Tamam. Bu ne? Ha. Yok ya. Tamam. Bizim ağzımız saçma bir ağız. Bunu satıp Hepsi omnivor mu bunların? He, tamam, çok güzel. Bundan sonra hem meyve hem eti sorun çıkarmadan yiyebileceğiz. Güzel. En güzel göz yine bizimki. Tamam. Onda da sorun yok. Eller çok pahalı. Uçarak yaşayabileceksem sorun yok. Şu bacaklar gitsin bari. Bana savunma lazım ama kendimi neyle savunacağım? Ha. Şunları böyle çevirelim. Bir de böyle yok böyle, evet böyle. Evet evet, tam istediğim oldu şu an. Ama çok çelimsiziz. Biraz büyümemiz lazım, bir dakika. Bunu nasıl büyüteceğim? Ha, direkt büyüyor. Tamam. Evet, artık daha büyük ve daha güçlü görünüyoruz. Nasıl? Şöyle bir de kuyruk açayım kendime. Güzel. Güzel. Tamam. Şu an daha güçlüyüz ve daha kaslıyız. Evet. Merhaba. Ben koloninin yeni üyesi. En gelişmiş ve en güçlü olanınız benim. Artık level 2 saldırımız var. Ve ısırmamız da seviye 2 oldu. Hepsi ağzımız sayesinde. Teşekkür ederim. Tamam. Bakın koşarken bile kaslıyım. Şu soru işaretlerine gideceğim. Komşularla tanışalım. Bakalım nasıl insanlarmış. Ha. Ne haber lan?
Seni geberteyim dur. Sen öldün gibi. Evet. Şunu yiyelim de dur. Bekleyin dur. Kaçmayın. Oğlum kaçmayın. Dur, koloninizi yok edeceğim ben sizin. Evet, sürü halinde dalsanız aslında öldürürdünüz beni de. Dur. Dur. Bak. O illa öldür beni diyorsun ya. Sana dur dedim 2 dakika. Bu arada bu yaratık aşamasını bir bölümde bitiremem. Onu 2 videoya böleriz ya da 3, bilmiyorum. Zıplıyor lan bu. Dur. Sen burada izin aldın mı zıplamak için? Hah. Tamam. Seni de yedim. Oh. Tamam. Arkadaşlar öbür YouTuber'ları aradan çıkartacaksınız. En güçlü YouTuber siz olmalısınız. Bakın. Bir rakibi elemenin en iyi yolu onu öldürmektir. Evet. Gördüğünüz gibi bu öldü. Sizin alfanız kim? Gel buraya. 1 3 4 1 3 4 1 3 4. Gerçek hayatta bu kadar kolay olmuyor arkadaşlar rakiplerinizi öldürmek. Ne oldu bana? Ha, büyüdüm. Evet. Aha, beynim de büyüdü. Artık daha zekiyim. Güzel. Evet, artık şey diyor. Ordu toplayabilirsin diyor. Benim dostlarım vardı. Onlar nerede? Onları orduma alayım. Senin 19 canın var bak. Seni kesersem burası düşecek. Zaten geriye güçlü kimse kalmıyor senden başka. Diyeceğim sen de çok zayıfsın ya. Abi niye bir şey yapamıyorsunuz siz? Ben mi çok güçlüyüm? Evet. Daha çok kan. Daha çok kan. Soyunu tüketmelisiniz arkadaşlar YouTuber'ların. Sadece siz kalın YouTube'da. İnsanlar sizi izlemek zorunda kalsın. Gördüğünüz gibi onları kaldırdım ortadan. Bakın gidiyor şu an. Hoppa, bay bay. Burası artık benim.
Sonra öldürdüğünüz YouTuber'ların ben şu an şey yapıyorum, bakın gördüğünüz gibi onun etini yiyorum. Burada bu et aslında mecaz arkadaşlar. O et şey oluyor, aboneler oluyor. Öldürdüğünüz YouTuber'ların aboneleri size gelecek. Niye? Çünkü siz onlardan daha iyi içerik yapıyorsunuz. Ve onlar artık yok. Daha fazla komşu ziyaretine gideceğim. Merhaba komşular. Bak sen dur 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 dur. Seninle konuşarak anlaşabilir miyiz? Hangi dilde konuşuyorsun? Evet, sen şarkı söylüyorsun. Güzel. Bozma bozma bozma. Dur. Bak ama bak son hamlemi görmeden böyle yargılama. Bak şimdi dur, korkma benden. Ha, şarkı söylüyorum. Tamam. İlk tur şarkı. Tamam. İkinci tur şarkı. Bu alfası mı? Evet. Tamam. Charm mı? Evet, charm. Hadi lan. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Dost olamadığınız YouTuber'ları az önce size gösterdiğim gibi bakın arkadaşlar. Şimdi bunu seçtiniz. Öldürün. Niye? Çünkü dost olamadınız. Yani yaşaması için hiçbir sebep yok. Fazlalık. Tamamen fazlalık. Öldürün gitsin ya. Bakın yavrular, yeni alfa bu olmuş öbürünü öldürünce. Dur gel buraya. Oğlum sürüyü bırakıp kaçmak yakışıyor mu sana? Canım azaldı ama sorun yok. Şimdi etini yiyip bunun yani abonelerini çekip daha çok izlenme kazanacağım. Bakın. Tekrardan güçlüyüm. Sağ altta canım var bu arada, canı bulamadıysanız. Tamam, güçlüyüz. Gel buraya. Gel buraya. Kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok. Sadece ölüm var. Dünya üzerindeki tek YouTuber ben olacağım. Sen de öldün. Alfa değilseniz kolay ölüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden alfa olun. Güzel, güzel, güzel. Bitti. Bir tane daha komşu ziyaretine gidip bölümü bitireceğim arkadaşlar. Bu sefer save almayı unutmayacağım, merak etmeyin. Oyun dosyamız bok olmayacak. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bir dahaki bölümü. Neyse önemli değil zaten. Oo, sen beni öldürmüştün. Şimdi bak. Sana önce bir böyle pü yüzüne tüküreyim. Sonra sana kafa atayım. Ama bak ikiye bir dalıyorsunuz ama yani ayıp bu. Sizin yaptığınız cidden ayıp. Siz adam değilsiniz.
Sizin soyunuzu tüketeceğim. YouTube kanalınızı kapattıracağım lan sizin. Dur, ne oldu? Nereye? Lan ne oluyor? Hayır hayır, geri gelin. Bırakmayın beni. Aa evet evet evet, bırakmadınız beni. Teşekkür ederim. Oley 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 oley. Teşekkür ederim bana olan inancınızı kesmediğiniz için. Minimap. Ha. Benim rotam var. Ama neden? Ailem beni niye terk etti? Aa, artık koşamıyorum. Arkadaşlar. Biz dostuz. Dostuz dost. Bak. Bak. Şarkı mı? Oo, kolay o. Ondan kolay yok. Şarkı söyleriz. Şarkı, şarkı, şarkı. Bak. Neyse, seni öldürmeyeceğim. Tamam, son bir kez dost olmaya çalışacağım. Sonra bölümü bitireceğim. Şarkı, şarkı, şarkı. Şarkı, şarkı, şarkı. Seninle dost olamayacağız galiba. Üzgünüm böyle olmak zorunda olduğu için. Ama bana başka çare bırakmadın. Bunu sen de farkındasındır. Oğlum, iletişim kuramıyorsak bile hayatını seviyorsan dost olacaksın benimle. Bundan sonra böyle. Tamam, güzel. Kaçmayın. Tamam. İki tane kaldı. Öldürmem gereken iki tane kaldı yani. Siz beraber dalmıyorsunuz. Bak öbürleri beraber dalarak beni nasıl yenmişlerdi. Sizde bunlar yok. Aa, bebek. Şimdi bebek öldürmeyelim, dur. Alfasını öldürelim, evet. Gel buraya alfa. Kavga edeceğiz. Hoşça kal bebek. Üzgünüm ölmek zorunda olduğum için. Yemek yerken bölüm bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Alperen'in en büyük YouTuber olduğunu görmek istiyorsanız izlemeye devam edin seriyi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oha, çok fazla DNA'm olmuş. Bir dahaki bölümde fena evrimleşeceğiz arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın ve bay bay.